Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Yayınları sayfa 86. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Yayınları sayfa 86 Etkinlik 2 Edep BTC imiş Norcu Hüda'dan. Giy o ticı emin ol her beldan. Edep, Allah'ın nurundan bir taçtır. O tacı giyip edepli ol ki belalardan kurtulasın. Anonim yukarıdaki beyitte verilen edep ne demektir? Edebin hayatımızdaki önemini arkadaşlarınızla yorumlayınız. Cevap, bu hikmet dizeleri bizi edebin kaynağına yani Yüce Rabbimize döndürüyor. Zira her türlü güzelliğin ve mükemmelliğin yegane sahibi ve yaratıcısı Yüce Rabbimizdir. Ahlakın en mükemmeli ve edebin en üstünü, dinde edep, yani Allah Teala'ya karşı gösterilen edeptir ki, tasavvufun en mühim gayesi de budur. Etkinlik 3 Size kibar ve saygılı davranıldığında kendinizi nasıl hissediyor ve bu davranışlara nasıl karşılık veriyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, bana kibar ve saygılı davranıldığında kendimi değerli ve daha iyi hissediyorum. Söz ağızdan bir söz çıkar. Belki bin gönül yıkar. Sanma ki bin bir tövbe. Böyle günahı yıkar, kırıcı söz bir oktur. Kurbanı pek çoktur. Yaydan çıktı mı geri gelmez, çaresi yoktur, bin düşün de bir söyle. Bir tek fakat bir söyle. Bir şey söyleyeceksen. Önce kalbe gir, söyle. Yıkma sırça sarayı. Çalma aka karayı. Hadi kanattın neyse. Bari tut, sar yarayı. Halil Altıntaş Temel Dini Bilgiler E Yayınları İslam Bir Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 86 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.